Konuşacağım bu gece ayıyla. Ben bu çocuğu istiyorum. Evleneceksin benimle diyeceğim.
Selam Bıldırcın.
Hoş geldin şekerim. Aa, bunlar da ne?
Senin için aldım güzelim.
Ayol gözlerim yaşardı vallahi. Bu ne kibarlık böyle.
Nasılmış bakalım benim bıldırcınım?
İyidir işte. Ben de seni bekliyordum konuşmak için.
Bir nefes alayım da konuşuruz be güzelim. Yaksana bir tane.
İçmiyorum artık şekerim. Biliyorsun sağlığım için tehlikeli.
Çabuk havaya girmişsin bakıyorum.
Madem konuyu sen açtın, ben de devam edeyim. Hemen surat asıldı bakıyorum da.
Doğru. Sıkılıyorum bu konuyu konuşmaktan.
Bana bak. Ben tek başıma yapmadım değil mi bu işi? Şimdi niye kaçıyorsun?
Kaçtığım falan yok.
Ne kavurup duruyorsun lan o zaman?
Bana bak Bıldırcın. Ses tonumuzu yükseltmeden güzel güzel konuşalım. Okey mi?
Sen de adamı sinir etme öyleyse.
Bu işi halletmeliyiz Bıldırcın.
Tabii ki halletmeliyiz. Ne zaman evleniyoruz?
Evlenmek mi?
Ne sandın ya?
Ne yani? Sen doğuracak mısın bunu?
Evet.
Emin misin?
Ekrem, bak kaç yıldır birlikteyiz. Neden artık bu ilişkiyi doğru dürüst yaşamıyoruz?
Zaten doğru dürüst değil mi?
Her şeyi açık açık konuşalım şekerim. Ben bu çocuğu doğurmak istiyorum. İkimizin de yaşı geçiyor. Ben de anne olmak istiyorum. Sıcak bir yuvanın özlemini çekiyorum. Konuşsana, sen de bir şeyler söyle.
Bu çok hassas bir konu.
Her şeyi açık açık konuşalım demedik mi?
Öf. Bıldırcın, ben seni seviyorum biliyorsun. Ama
Ne aması?
ben hazır değilim böyle bir şeye. Yani evlilik, çocuk, bunlar için çok erken.
Erken mi? Ne demek erken? Ulan sen daha geçen güne kadar evlenme meraklısı değil miydin? Zümrüt'le evlenmeyecek miydin ayı? Ne erkeni? O zamanlar evleneceğim diye gün sayıyordun. Bana gelince mi erken?
Sevda, her şeyi zorlaştırıyorsun.
Zorlaştırıyorum ha. Her şeyi zorlaştıran benim, öyle mi? Benimle asla evlenmeyeceksin değil mi?
Cevap versene. Niçin susuyorsun?
Daha erken dedim.
Hayvansın sen, hayvan! Beni bu halde bile reddediyorsun.
Bıldırcın, sakin ol.
Sakin falan olmayacağım. Bu kadar mıydı? Hiç değerim önemim yok mu? Beni kullanıp kullanıp şimdi de bir kenara atamazsın. Duydun mu beni aşağılık?
Bak kızım, delirdin sen gene. Bırak yakamı.
Bırakmayacağım. Beni sürekli kullanmanın hesabını soracağım sana. Evleneceksin, evlenmek zorundasın.
Yeter be! Seninle adam gibi konuşalım dedik. Ama senin laftan anladığın yok.
Beni bu halde çaresiz bırakamazsın.
Ben bu çocuğu istemiyorum. Boşuna pembe hayaller kurma.
Git, defol git buradan. Senin yüzünü görmek istemiyorum. Bir daha gelme buraya.
Bıldırcın,
Git Ekrem, git.
dediğin gibi olsun. Şimdi gidiyorum. İkimiz de daha sakin, daha mantıklı düşünelim. Yarın yeniden konuşuruz, tamam mı? Ben onu unutmadan kimseyle evlenemem. Anla beni Bıldırcın. Ne olur. Zümrüt, İstediğin oldu sonunda. Benimle evlenmedin. Bunu mu yapmak istiyordun? Her şeyin bu hale gelmesini mi istiyordun? Seni sevdiğime inanmadın değil mi? Bana hiçbir zaman inanmadın. Oysa ben sana olan aşkımın uğruna ömür boyu peşimi bırakmayacak bir düşman kazandım.
Ah Zümrüt. Bana da yar olmadın, ona da. Böyle olmayacaktı. Olmamalıydı.
Ona burada da mı rahat vermiyorsun tilki?
Ona rahat vermeyen sadece ben miyim Aynalı?
Ne işin var burada?
Bak Aynalı. Hala onun için kavga ediyoruz değil mi? Ama o ne seni seçti ne de beni. O ikimizin de olmadı. Ama ikimiz de vazgeçmeyecektik değil mi?
Ölümü hak eden o değil sendin.
Boş versene. İkimiz de kaybettik. Bu savaşın galibi yok.
Git buradan tilki. Git dedim sana.
Seninle düşman olduğum için onunla değildim Aynalı. Onunla birlikte olduğum için seninle düşman oldum. Ben onu çok sevdim. Gerçekten çok sevdim.
Nerede kaldı bu ya?
Pardon, korkuttun mu?
Ay ödümü koparttım vallahi. Ne diye giriyorsun burnumun dibine kadar? Ay ödüm koptu vallahi.
Ne bileyim kızım bu kadar korkacağını.
Ay, zaten ağaç oldum burada. Niye geç kaldın?
Ekrem abim gelmedi, onu bekledim.
Ay Tekin, şu adamla nasıl olup da anlaşabildiğine şaşıyorum doğrusu. Ruh hastası herifle. Sen de amma sabırlısın vallahi.
Ne yapalım kızım? İdare ediyoruz işte.
İyi para veriyor mu bari?
İyi parasım var bu işin. Ben oraya ortağım.
Ortak mısın?
Ortağım ya. Ne sandın?
Ben de sandım ki.
Ne sanmıştın ki?
Ben de Ekrem'in yanında karın tokluğuna çalışıyorsun diye düşünüyordum.
Yok ya. Bende kazıklanacak göz var mı?
Ne kadar senin otoparkın? Yarısı falan mı?
Bırakalım şimdi iş muhabbetini de. Havadis yok mu mahalleden?
Sen de merak konusunda beni geçtin yani. Niye bu kadar ilgilenmeye başladın son zamanlarda olanlarla?
Muhabbet olsun diye kızım. Merak işte. Sen de iki tane kıydırık haberi kendine saklamak istiyorsan o senin bileceğin iş.
Niye saklayayım canım? Kulağıma hiçbir şey çalınmadı son zamanlarda.
Zehra'nın nişanı olacakmış ha?
Evet, o da ölüyor zaten heyecandan. Nişanı evde yapmaya karar vermişler. Bence çok saçma. Küçücük ev kaç kişiyi alır ki? Şöyle güzel, büyük bir yerde yapmak varken. Biz evde falan yapmayalım Tekin. Güzel bir otel tutarız. Ya da bir lokal. Herkesi de davet ederiz.
Biz mi?
Tabii biz. Ben her şeyin eksiksiz ve tam olmasını isterim. Parasızlıktan yana korkum vardı ama sen Ekrem'le ortak olduğunu söyleyince içim birden rahatladı.
Yani sen evlenmek mi istiyorsun benimle?
Ne yani, gönül mü eğlendiriyorsun benimle?
Yok öyle bir şey. Yok da. Yani şaşırdım ben. Ne diyeceğimi bilemedim.
Geleceğimizi düşünmemiz lazım, öyle değil mi? Herkes kendini ona göre hazırlasın. Haksız mıyım?
Tabii haklısın.
Oo, hadi gidelim, ben geç kaldım.
Daha yeni.
Yeni de sen yarım saat geç kalınca benim de her şeyim alt üst oldu. Daha kursa yetişeceğim.
Ne kursu?
<laughs> İngilizce kursuna başlıyorum.
Aa, niye?
Yabancı dil öğrenmek için bir lisan bir insan demişler.
Hoppala, ne kursu bu be? Bu dil öğrenme merakı da nereden çıktı?
Çıktı işte bir yerlerden. Sonra anlatırım. Hadi şimdi yürü, çabuk ol.